Ölüm günümde tabutum yürüyüp gitmeye başladı mı, ben de bu cihanın gamı var. Dünyadan ayrıldığıma tasalanıyorum sanma. Bu çeşit şüpheye düşme, bana ağlama. Yazık yazık deme. Şeytanın tuzağına düşersen işte hayıflanmanın sırası o zamandır. Beni kabre indirip bırakınca sakın elveda elveda deme. Zira mezar cennetler topluluğunun perdesidir. Batmayı gördün ya, doğmayı da seyret. Güneşe ve aya batmadan ne ziyan geliyor ki? Sana batmak görünür ama o doğmaktır. Mezar hapis gibi görünür ama o canın kurtuluşudur.
Ölümü bu sözlerle anlatan Hazreti Mevlana'nın 7 Aralık Cumartesi günü Muhammed Vakti temasıyla başlayan 751. Vuslat Yıl Dönümü etkinlikleri Şeb-i Arus'la sona erecek. İlahi aşka adadığı 66 yıllık ömrü süresince insana ve hayata dair kapsayıcı eserler bırakan Hazreti Mevlana, tasavvufi öğretinin işlendiği önemli eserleriyle yüzyıllardır insanlığın yolunu aydınlatmaya devam ediyor. Hazreti Mevlana ölüm hadisesini insanın sevgilisine kavuşması olarak görüyordu ve onun için ölüm gününe düğün gecesi manasına gelen Şeb-i Arus dedi. Hazreti Pir için sevgiliye kavuşma anlamındaki bu özel geceye kent protokolünün yanı sıra çok sayıda üst düzey devlet yetkilisi ve yabancı misafirlerin de katılması bekleniyor. Hazreti Pir'in Hakk'a vuslatı olan 17 Aralık günü Mevlana Müzesi'nde dua ve Gülbankı okunacak. Saat 19'da Mevlana Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecek Şeb-i Arus töreni protokol konuşmalarıyla başlayacak. Gece Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu'nun icra edeceği Sema Ayini'nin ardından Postnişin'in duasıyla sona erecek. Şeb-i Arus töreni KONTV ekranlarından naklen yayınlanacak.